Söylerse AK Partili söyler dedirten ikinci bir gelişme ise AK Partili Ali İhsan Yavuz'un AK Parti'nin 20 yıldır iyi şeyler yaptığını, dolayısıyla da onu iktidarda tutanların da sevap hanesine artı koyduğu mealindeki sözleri sizlerde şaşkınlık uyandırdığını da belirtmek istiyorum. Bir siyasi partinin iflasından başka bir şey olmadığını gösteren bu sözler AK Parti'nin artık bu millete hiçbir şey veremeyeceğini ve dini siyasete alet ederek iktidarda kalmak istediğini göstermektedir. Ali İhsan Bey'e sormak isteriz. Eğer AK Parti'nin yaptığı iyi şeylere millet sevap yönünde ortak oluyorsa yaptığı kötülüklerin de günahlarına da mı ortak olmaktadırlar? Örneğin rakı fabrikalarının sayısını arttırmakla, faizci sistemi genişletmekle, vatan toprağını işçilere bırakıp kaçma gibi haramlarınızın günahlarını size oy veren insanlara mı yazılacağını kastediyorsunuz?